Çekeyim. Antep'ten güzel bir abim geldi. Cihaz deneme yapıyor. Kuzey X'imiz. Güncelli arkadaşlar. Yeni cihazlarımız güncelli. Şöyle yapayım.
Ha, ben şeyini
Heh, sen az daha devam edersen araba çarpacak abi.
Evet, şeye benziyor zaten.
<laughs> Tamam. <clears throat> Bak ne yapıyor? Bak sen de kapattı açtı bak. Aynı ben ne gibi yaptım.
Evet.
Cihazımız boştu zaten. Ortasında evet abi. Tek tuttuğun zaman da şekil alır abi. Çok gittin diye gördün ama.
Hı hı.
Abi arada bir yüzün gözüküyor ama çok belli olmuyor. Boşluğun üstündesin zaten. İstersen bir gümüş al abi. Şu gümüşü deneyelim. Ya şimdi bu çok metalli ortam olduğu için abi çok net sonuç alamayabiliriz. Cihazımızı gümüş. Ledli sistem arkadaşlar. Burada anten var, burada anten var. İstersen kablosuz kullanabiliyorsun. Bak ne yapıyor abi? Beni takip ediyor. Hmm. Sen öyle dur abi, ben yaklaşayım sana.
Tamam.
Düzlensin çubuklar, bir bakalım şöyle.
Şeyin değil.
Rahat rahat şekilde abi. Rahat şekilde. Dur abi sabitlensin. Yaklaşayım ben abi. Ne yaptı? Kapamasını yaptı.
Evet.
Yok sen ne güzel çalışıyor maşallah abi. Önceden çubuk kullandığın için o da.
Yani kullanıyorum.
Önceden çubuk kullandığın için. Az yavaş git, yavaş git. Heh. Ben hızlı geçen olunca çemle takmaya çalışıyorum böyle.
Ama sanki daha hala sağdaki biraz takılı gibi geliyor, yani soldaki.
Şu, takıl olabilir abi. Şuradan ayarlarını yaparız. Vura vura alta üste.
Evet. Şimdi sanki daha
Ama sen çok takıntılısın en ufak ayrıntıya kadar ha.
Yok yok ondan değil bak, sağ çok güzel çalışıyor da solda biraz gene takıntı veriyor.
Heh. Evet. Şeyden bilyan şeyini gene şey yaparız abi, bıçakla rahatlatırız. El yapımı olduğu için.
Evet. Şimdi baksana sağ çok güzel dönüyor.
Hmm. Dönüyor abi, algılıyor ama ya.
Ya dönüyor da. Ha.
Hah.
Yok güzel ya.
Normal boşluğa al abi istersen.
Yok güzel tepkimesi abi ya.
Ne?
Yok güzel alıyor abi tepkimeyi.
Hmm. Aslında o biraz.
İstersen kablosuz da kullanmaya başlayabilirsin.
Ha.
Öyle bir deneyek abi. Videomuz devam ediyorken. Hemen şöyle kapatalım. Şunları çekiyoruz abi, sen uçları çıkar. Eyvallah kardeş. Şunu da alıyoruz. Aparatı neredeydi? Cebimdeymiş. Hemen cihazımızı kablosuz moduna al.
Neyse ben bunu silerim ya. Tuttum onu.
Şöyle devam edelim. Heh. Ver abi ver. Önemli değil.
Yok şey olmasın. Tamam.
Üstüme sileyim şöyle. Heh. Ver abi bunu da şuraya.
İster istemez biraz heyecan da oluyor.
<laughs>
<laughs>
Paylaşayım abi, YouTube'da bir şey olmaz ya.
Ha yok bir şey olmaz ya.
Allah'ın izniyle. Güzel de kullanıyorsun, yakışıklı abisin maşallah.
Eyvallah.
Bunlar da sararma normal. Biraz soğukta beklediği zaman abi pirinç ya. Limonla şey yaptığın zaman. Şimdi cihazı tamam abi, boşlukta. Bir boşluğa bir bak abi. Gel abi buraya doğru diyor. Gel abi diyor. Bak, hah bak işte abi. Bu hiç kaçırmıyor abi. Bir de Pro'muz var. Onda on modlu.
Hmm.
Onda bir farklı bir arkadan frekans girdik abi. Arkadan farklı frekans, önden farklı frekans. Ve bunu dokuz voltluk pille başardık. Şarjlı pille.
Evet. Evet, çok hoş oldu ya.
Abi. Enerjin de iyi. Bunlarda motor yok ya abi.
Hı?
Enerjin de iyi yani. Kullanım enerjin süper.
Hmm.
Şuradan belli gel abi istersen. Oradan belli gel.
Yani
Aleykümselam abicim. Yok abi tamam. Satıyorsan alayım abi.
<laughs>
<laughs> İsten kapatıyorsun.
Tamam.
Eyvallah. Videoyu da kapatıyorum abi.
Eyvallah.
Eyvallah, teşekkürler. Maraş'ımıza kar yağdı. Araziye çıkamıyoruz. Şef radar <laughs> Şef radar cihazı da aldım.
Evet evet aynen. <laughs>
Daha deneyemedim arkadaşlar. yirmi beş metrenin inşallah. Çok güzel şeyler olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah inşallah.
Ezanlarımız susmasın inşallah.
Amin.
Amin. Şöyle kapatayım ben.